Neyse kraba gidelim biz.
Dişli rakip severiz.
Ha, götten yiyince gör. <laughs> Ayrıl.
Oğlum ben beni bilmiyorsun. Sen benim sen beni tanımamışsın babu.
Adam var.
Değil de silah verseydi güzel olurdu yani. Önümde. Benim silahım var.
Aldım. Amına
Lan silah yok lan.
göt verenin mermisi yok ya.
Marked an open door.
Oğlum. Milleti pompalıyla alıyorum. Silahsızlıktan. Canım yok. Aldım. Oo. Oğlum götümden
Lan silah vermedi lan.
ter aktı lan.
La ama ne koyacağım ya. Bir tane silah vermedi piç.
Ya gel burada barrel var.
Watch out!
M762 var ya. Uf.
Hadi lan gene iyi sen lootla hep senin şey oldu ya.
Oğlum. İlk defa o pompalıyla oynadım ha.
Ben ne diyeyim ben de.
Bu pompalı iyiymiş.
Bir de 7.62 olaydı çok güzel olur.
Ya bulursun ya.
Bulursun ya. Tabii buluruz be ya.
Okey.
Koy.
Sin sen.
Değilim ben.
Bir loot yapalım da arka taraflara oynayalım ya. Millet oradan sıkıyor.
Hmm,
Vay ananı sikeyim, TikTok'tan mesaj geldi.
Fırat bak burada titredi, elim titredi. Of of of. Oo. Lan nereden tutuyorsun? Vay ağzına tutuyorum. Ya bir dur.
Nereden sıkıyor gördün mü?
Yok.
Gördüm.
Nerede işaret?
Hemen önüm.
İşaret lan.
Bak benim olduğum yer.
Birini baydım.
Birini aldım.
Diğeri de şuradaydı.
Watch out!
Ha öldürdün mü onu?
Hı hı. 4x var. Alıyor mu?
Olur. Olur da şeyim yok.
I got supplies.
Dikey tutamak falan tutamam yok ya.
Bende de hiçbir şey yok.
Neyse tamam gel şu. Ne oluyor lan?
Bekle şu botları alayım.
Benim telefon çalıyor, bir dakika.
Kim arıyor lan seni bu saatte? Çaldı piç.
Ben ne bileyim ya.
Abi hayatımın en kötü spreyini attım ya.
Ya gel. Hani kim aldı ya?
Şura.
Watch out!
Kendi attım işaretten. Tamam aldım ikisini de.
Awesome.
Tamam ya. Güzel güzel de abi tutamak yok, bir şey yok, hiçbir şey yok. Bu ne lan?
Halacığım.
Ay senin. <laughs> Kulağım vardı ama. Attığın adımlara dikkat et.
Ya beni bu saatte kim arıyor be ya? Abicim be ya.
Aga tutamak yok ama. Küfredeceğim şimdi.
Bende hak var ya.
Şimdi küfredeceğim ama harbiden. Şu lazer nerede? Ha buradaymış. Tamam lazeri buna tak. 2x'i siktir et. Bir tane şundan çek. İsmail ulan ne çok arayanın soranın varmış.
Ha?
Normalde aramazlar.
Başka <laughs> zaman olsa ama.
Gece bir oldu mu? Lan bırak lan onu.
Nasıl?
Vay en hayatımdaki en kötü sprey şimdi at.
Vay baba.
Oo, bu adam dolu lan. Adam dolu cukta amına.
Tutamağı var mı? Tutamağı var mı?
O vardı, ben aldım kanki.
Ha tamam. Gel o zaman şu adamlara doğru ilerleyek ya.
Watch out!
Bunlar da belki vardır.
Bakayım bunu da tamam.
Oo burada iyi savaş var İso.
Oo hemen geliyorum.
Çok iyi bir savaş var burada, gel.
Geliyorum. Geliyorum. Hemen atılma lütfen. Ben siz olmaz. Vallahi ben siz olmaz dedim ya.
Kilimi çaldı oç. Bir baygın. Diğeri arka taraftaydı. Gördüm onu da.
Nerede?
Yaklaşıyorum onlara doğru.
Ben de peşindeyim. Ulan öyle bir çocuğa ya bak.
Amına. Tamam. Aga bunda da tutamak yok.
Heyecan yok.
Oo burası bayağı dolu ha. Ah bak sonunda tutamak varmış.
Şu ergonomik tutamak.
Evet. He? Ne?
Ergonomik tutamak.
O ne? Ergomik ne lan?
Oo bak o yeni tutamak lan, ben de yeni gördüm.
Neyse yürü diğer adamlara gidelim ya.
Neyse şu drop
Watch out!
Enerji drink. Lan.
hani
Çık amına koyduğumun gözü, çık çık çık.
nerede?
Ananı bacını.
Watch out!
Oğlum orada değil ki. Taşın burada ya.
Awesome.
Tamam.
Orhan. Ulan Fırat.
Şu canımı bir doldum. O şey sıkıyor. Dikkat et.
Oo.
Tamam. Rıza gitti. Onun şeyini alacağım.
M24'ünü.
Aynen.
Sen al, bana lazım değil. Dikeyi de var zaten onun.
Bende var ya dikey. Şimdi dur. Bana ne lazım?
Aynen.
4x lazım değil. Attım gitti. Tamam. Şu drop tarafında adam yok mu? O. Nereden yedim ben? Aa, gördüm. Gördüm o minnak kafanı. Kaçtı piç.
Ya kardeşim hiç şey yapmıyorum bak biz de burada. Yani nerede?
Aa, biraz geri çekil, alana girmiyor. O geri zekalı alanda kalacak ya.
Lan nerede?
Adam oradaydı. Tamam. Gel. Alana gidelim hadi.
Ulan seni.
Orada vuramadım lan. Şeyle M24'le. Vursaydım iyiydi de.
Fırat son iki. Alırız.
İki kişi mi kaldı?
Hmm. Gördün mü direkt işaret at.
Vallahi şu anda kimseyi gördüğüm yok ya. Ben mi yanlış?
Awesome.
Ulan hani görmüyordun piç.
Vallahi bir anda gördüm.
Thanks.
Diğeri nerede? Uy. Güzel vurdum vallahi.
Piç.
Allah. <laughs> Vallahi güzel vurdum.
We're the best.
Tabii bizden iyi.